Videoya geçmeden önce Kick platformu üzerinden arama kısmına BAY MEYUS yazarak takip edebilirsiniz. Arada orada yayınlarım oluyor.
Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir oyun videosuyla da karşınızdayım. Bugün çok da yeni olmayan, hem tek kişi hem de arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz Steam üzerinde bir dolar bile olmayan, sadece sıfır nokta doksan dokuz dolara satılan bir <laughs> oyun oynayacağız. İsmi Orion Prelude. Aslında Ark Survival'ın bir benzeri de diyebiliriz çıktığı dönem için kendisine. Hazırsanız bir başlayalım. Burada da kendi oyunlarını e, göstermişler zaten. Mesela Orion Guardians of diye bir oyunları da çıkacakmış. Burada bakın görünüyor Steam'de. Her neyse play diyelim arkadaşlar. Direkt create game diyeceğim. Ee, kendime bir şifre yapın da oynayan oynayan varsa girmesin. Open lobby. Play solo da varmış gerçi. Play solo oynayalım. Direkt solo başladım. Sadece oynanışını göstereyim. Bir inceleme gibi düşünün bunu. Zamanında ben bunu almışım. Çok oynamamışım. Evet, üç tane class'ımız var. Recon, Support, Assault Class. Assault Class'ta jetpack var bu arada. Ötekinde Medic Gun, Clothing Device var. Assault aldım. Öf. Baya bir eski yalnız oyun, öyle çok yeni değil, haberiniz olsun. Onu baştan söyleyeyim. Hiç oynamadım bir de. Ben de merakla bekliyorum ne olacak diye. Oynarız ya. Evet, biraz küçük duruyor. Bunlar bozulmuş belli ki.
I'm under fire.
Aha, I'm under fire falan dedi. F'den şey yapıyor.
Medic now.
Medic now. Seslendirme güzel yalnız ha. Power generator diyor. Of, dünyaya bak. Aslında o kadar da fena durmuyor. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben biliyorsunuz e, eski oyunları seviyorum. Oo, C T R L'ye basılı tutunca jetpack. Ama o V'den şey yapıyor, C'den eğiliyor. Aynen, arka benziyor. Ama güzel yani. Aa, wave şeklinde düşman geliyormuş. Hadi be. Ben bunu şey sanıyordum ama. Abi açık dünya değil miymiş? Prelude bot diyor. Bunlar bizim yanımızda savaşıyor galiba. <laughs> Şeymiş arkadaşlar, wave şeklinde düşman geliyormuş ya. Ben bunu açık dünya sanıyordum da o bayağı bot basıyorlar oğlum. Bot çıkıyor buradan. Kanka ben de bir silah alaydım ya. Nereden alıyoruz?
Aa, buradan alıyormuş E'ye basıp. Secondary pistol.
Get in position.
Şunu alayım bari de. Değişik bir silahımız olsun. Hmm, bu silah çok da iyi değilmiş bu arada. Wave bir incoming.
Protect our base.
Survivor the Horde. Hadi bakalım. Düşmanlar gelmeye başlıyor. Öldürelim onları. Bir şey değil mi? Bayağı zevkli bu arada.
Five dinosaurs remain. Two dinosaurs remain. Team.
Wave complete dedi. Ben böyle oyunları biliyorsunuzdur benim kanalı izleyenler, severim. Abi jetpack'le uçmak var. Oğlum çok iyi oyun lan bu. Bir dolara var ya, arkadaşlarınıza girip oynayın bence. Çok ben benim hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, bende grafik takıntısı yok bir de. Ondan herhalde. Şu E'ye bas bakayım ne var ya silah. Aha. S M G var. Bunları alamıyoruz. Şunu alalım. Of bak. Halo şeyi gibi duruyor. Bu ne? Yerden bir şey aldım. Ne aldım bilmiyorum ama. Üf, dipçik falan da var. Bence gayet güzel yapılmış e, oyunun kendi zamanına göre. Ben bayağı beğendim. Jetpack varsa ben buralara çıkarım bu arada. Evet, dört kişiye kadar olabiliyorsunuz galiba.
Get ready, team.
beş kişi hatta. Biraz ses fazla geliyor olabilir. Onu hemen şuradan bir kısabilirim. Umarım çok da fazla gelmiyordur. Gayet güzel. Ben sevdim bu arada oyunu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani oynanabilir. O kadar kötü değil. Ucuz, sistem dostu bir oyun kendisi. Silahta ses bug'ı var ya.
Five dinosaurs remain.
Evet, biraz ses bug'ı var.
Four dinosaurs remain. Three dinosaurs remain.
Bak adamın cana ihtiyacı varmış mesela. Bir tane medikçi olması lazım bunlarda. Abi ne biçim hızlı koşuyorlar ya. Yeni ekipman satın almayı deneyeceğim. Tabi gerçek oyuncu olmadığı için yanınızda botlarla oynuyorsunuz. Güzel ama ya. Augments ne acaba? Ben bayağı sevdim bu arada. Ne yalan söyleyeyim. Yani fiyatına göre de gayet güzel oynanışı var. Sadece bir iki ses bug'ı var. Onun haricinde iyi yani oyun. Shotgun'ımız varmış. Auto shotgun'ımız. Frag grenade varmış. Aa, grenade'imiz varmış. Hayret. Shyrock knife var. Şey yapalım. Shotgun alalım, bir onu deneyelim.
Ya güzel silahları. Shotgun'a bak yalnız var ya, ekranı kaplı, kaplıyor.
Get in position.
Bomba nereden atıyoruz acaba? Onu merak ettim ben de. G mi? G'ymiş.
Fire in the hole.
Attım bak bomba bir tane. Havada patladı.
Defend our base.
Defend our base. Biraz ses bug'ı var. Onun haricinde oyun güzel.
Incoming. Grenade.
Bomba atayım şuraya. Aa, asit atıyor. Yani oynanmaz mı? Oynanır ya. Ya bir dolarlık oyun olarak güzel yani.
Dinosaurs. Dinosaurs remain.
Gayet oynanışı güzel. Silahları da deniyoruz bir yönden. Aa, bu arada objektif geldi bak. İlerlemeliymiş oyun. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Helldivers ikinin daha çıkmadan önceki versiyonu. Çünkü Helldivers ikiden çok çok önce çıkan bir oyun bu. Bayağı da eski bir oyun. Onu da hatırlatayım yani. Yeni bir oyun değil. Eski bir oyun. Arkadaşlar. Bayağı deli dana gibi koşturuyoruz şu an. T-Rex Mirex var ha önümüzde. Oraya gidene kadar önümüze neler gelecek acaba? Allah, o ne? Al. T-Rex geldi, T-Rex. Bak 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 onu. Oy. Taş attı lan kafama. O nasıl bir şey ya? Kafama T-Rex taş attı arkadaşlar, gördünüz mü? Ve beni kaldıracak kimse yok değil mi? Botlarla oynadığım için yok. Ah be. Şu, şu kaldırır belki. Aa, kaldırıyor, çok iyi. Helal. Abi T-Rex kafama atar ya. Şöyle şuralardan vurayım da. Adamı öldürdü ya. Bir de cam basıyor kendine herhalde, anlamadım ama. Oo, yağmurlu hava güzelmiş bu arada. Öldürdüm. Hello. <laughs> Güzel. Herkes bak birbirine cam basıyorlar. Oo, yağmurlu havaya efekti çok güzelmiş bu arada var ya. Aşırı beğendim, hoşuma gitti ha.
Şuraya gidelim artık ya. Bunlar niye geri gitti? Neyse. Yani oyun açık dünyaya da dönüyormuş yani. Açık dünyaymış. Onu da öğrenmiş olduk ama ilerlemeli açık dünya. Çizgisel bir hikayeye sahip. Bayağı şeyleri kesiyoruz şu an. O ne ya? Havadan saldıranlar da geldi ve kurşunum bitti. Oy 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 oy. Öleceğiz ha. Ah be, iki canım kaldı bu arada. Yere düştüm gene. Öldüm. Tiplere bak. Bir şey değil mi? Oyun aşırı keyifli. Oha! Oğlum adamı kaptı yukarıdan aşağı attı lan. Adama bak. İşte eski oyunları bu yüzden çok seviyorum. Şu objektife bir varsak var ya. Çok güzel olacak da. Gayet iyi bir oyun bence. Oynayın abi, bu oyun güzel oyun.
Hold this position.
Ha, capturing yapıyor sonunda. Aa, araba geldi. Oo. Saatlik yapınca da içi, içi, içini gösteriyor. Çok iyi. Arabayı kullanması yalnız biraz değişik. Laklı gibi gidiyor. Ha, fareyle gidiyormuş araba. Eski şey oyunları gibi. Siz söyleyin adına ya. Ee, Hale, hello hello Halo oyunları gibi gidiyor araba. Mouse'la çeviriyorsunuz. A D değil de. Zaten dediğim gibi oyun eski bir oyun. Oha! Adam giderken araca atladı, şaka gibi. Bu arada ses birazcık fazla galiba da artık kusura bakmayın dostlar. Sesi kısamadık.
İnşallah o kadar çok gelip de sizi rahatsız etmemiştir.
Cover this area.
Şimdi şuradan bana var ya öyle bir e, of L M G var abi, tamam. Al L M G'yi. Tamam, L M G varsa bu iş tamamdır. Bu arada üç tane silahım oldu yalnız.
We got incoming.
Aa, kapandı. T-Rex'i şey yapacağız herhalde. Şunlardan birini alalım üstümüze. Ha, şey bozulmuş, jeneratör bozulmuş. Oy! T-Rex nasıl vurduysa halletti bizi ya. Bu arada ne varsa buraya geliyor. Ya yere düştüm arabadan. Arabayı mouse'la kontrol etmek çok şey ya. Değişik, anlamadım.
Carrier shield is now back online.
Şu T-Rex'i öldürelim de. Nerede o? Bir ben kaldım herhalde. İki kişi daha kaldı. Ya abi şu taşı atma, ne olur atma ya. Öldük abi. Evet. Prelude server medium X P Scarce üç yüz diyor. Öldük. Öldük ya. Vallahi öldük ya. Evet sevgili dostlar. Orion Prelude oyunu bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Siz de arkadaşlarınızla Steam üzerinden indirip deneyebilirsiniz. Oyun dediğim gibi eski bir oyun. Yeni bir oyun değil. Yani ses paklarından tutun grafik e, şeyi düşüklüğüne kadar pek çok şeyi var. Gördünüz zaten kendiniz. Ama oyun güzel, oynanabilir bir oyun. Bence öyle yani. Ben sevdim. Oynanır abi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.